CoComelon.
La la la, la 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 ri la. Küçük JJ uyku vakti. Yatağına git ve uyu haydi. La la la, la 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 ri la. Eğer uyuyamazsan koyunlar saysın baban. La la la, la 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 ri la.
Arıyorsan hediyeyi, annen diyor uyu geri. La la la, la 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 ri la.
Merdivenden inersen baban götürür seni hemen.
La la la, la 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 la.
Balonlar uyumanı bekliyor. Baban artık bakma diyor. La la la, la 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 ri la. Doğum günün çok özel. Annen diyor artık gel. La la la, la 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 ri la. Hep gizlice de gelsen, en tatlı bebeksin sen.
En tatlı bebeksin sen.
La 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 la.
Şş, küçük JJ uyku vakti. Doğum gününe çok az kaldı JJ.
Yay!
İsterim babam gibi bir insan olsam ve babam nereye gitse hep onun peşinden gittim.
Do-ba-da-ba-doo.
Her zaman dupa pi dupa.
Oh.
Şimdi ne yapacak? Ben de mi yapsam? Daha önce hiç tırmanmadım, tamam. Başlayalım bir çıksam artık yorulmam ben hiç. Devam. İsterim babam gibi bir insan olsam ve babam nereye gitse hep onun peşinden gittim.
Do-ba-da-ba-doo.
Her zaman dupa pi dupa. Şimdi ne yapacak? Ben de mi yapsam? Daha önce yapmadım hiç, tamam. Başlayalım beraber, artık yorulmam ben hiç.
Evet.
Devam. Evet. İsterim babam gibi bir insan olsam ve babam nereye gitse hep onun peşinden gittim.
Do-ba-da-ba-doo.
Her zaman dupa pi dupa. Şimdi ne yapacak? Ben de mi yapsam? Daha önce tatmadım bunu.
Tamam, başlayalım tadınca, durmak, yorulmak yok hiç. Devam.
İsterim babam gibi bir insan olsam ve babam nereye gitse hep onun peşinden gittim.
Do-ba-da-ba-doo. Her zaman.
Dupa-da-ba-du.
Evet. Evet.
Bitkiler bak acıkınca ne yerler? Toprakta kompost, gübre yerler. Yedikçe güçlenirler. Döner döner yaşam böyle.
Gübre yardımcı döngüye.
Döner döner yaşam böyle. Kompost gübre bahçemizde.
Topla şimdi hepsini.
Gübre makinesinin içine at.
Kola atsam olur mu ki?
Kova giremez gübre makinesine.
Havuç getirdim, olur mu ki?
Havuç
Havuç girer gübre makinesine.
Döner döner yaşam böyle. Gübre yardımcı döngüye. Döner döner yaşam böyle. Kompost gübre bahçemizde topla. Şimdi hepsini gübre makinesinin içine at. Ayakkabı alsam olur mu ki?
Ayakkabı girmez ki gübre makinesine.
Elma getirdim, olur mu ki?
Elma girer gübre makinesine.
Döner döner yaşam böyle. Gübre yardımcı döngüye. Döner döner yaşam böyle. Kompost gübre bahçemizde topla.
Şimdi hepsini gübre makinesinin içine at.
Şişe atsam olur mu ki?
Şişe giremez gübre makinesine.
Sopa getirdim,
olur mu ki? Sopa girer gübre makinesine.
Döner döner yaşam böyle.
Gübre yardımcı döngüye. Döner döner yaşam böyle. Kompost gübre bahçemizde.
Bitkiler bak acıkınca ne yerler? Topraktan kompost gübre yerler, yedikçe güçlenirler.
Bezelye, bezelye, şimdi yemek vakti.
Evet, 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 ben yerim bezelyemi.
Yersin, yersin, aferin sana.
Yaşasın, çok sevdim.
Bak, bak, domuzcuk da sevdi. 1, 2, 3, hepsini bitirdi.
Ha ha ha, bezelyeler bitti. Ham ham ham, çok sevdim çok.
Kereviz,
Kereviz, şimdi yemek vakti.
Evet, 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 ben yerim kerevizimi.
Ye, ye, kereviz yararlıdır.
Yaşasın, çok sevdim.
Bak, bak, koyun da sevdi. 1, 2, 3, hepsini bitirdi.
Yeah.
Ha ha ha, kerevizler bitti. Ham ham ham, çok sevdim çok.
Fasulye, fasulye, şimdi yemek vakti.
Evet, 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 ben yerim fasulyemi.
Ye, ye, fasulye yararlıdır.
Yaşasın, çok sevdim.
Bak, bak, inek de çok sevdi. 1, 2, 3, hepsini bitirdi.
Ha ha ha, fasulyeler bitti. Ham ham ham, çok sevdim çok.
Brokoli, brokoli, şimdi yemek vakti.
Evet, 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 ben yerim brokolimi.
Ye, ye, brokoli sağlıklıdır.
Yaşasın, çok sevdim. Bak, bak, tavuklar da sevdi. 1, 2, 3, hepsini bitirdi. Ha ha ha, brokoliler bitti. Ham ham ham, çok sevdim çok.
Yeah.
Havuç, havuç, şimdi yemek vakti. Evet, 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 ben yerim havucumu. Ye, ye, havuç çok sağlıklıdır. Yaşasın, çok sevdim. Ah. Bak, bak, atlar da sevdi. 1, 2, 3, hepsini bitirdi. Ha ha ha, havuçlar bitti. Ham ham ham, çok sevdim çok.
Yeah.
Sevgili Noel Baba, kulak ver bana. Kimselere söyleme, bu sırrı sakla. Yılbaşı yaklaşıyor, Noel Baba gel. Ne getirdin bu sene, fısılda bana. Ho ho ho! Evet. Gece yarısı oldu, herkes uykuda. Şimdi bacadan insan sırtında çuval. Dizdik bütün çorapları, hepsi sırada. Benimkisi en küçük, sakın unutma. Yaşasın! Ha ha ha! Kutu kutu sürprizler yo-yo bebek ister. Toma masal kitabı, başka sürpriz var mı? Uyku saatim geldi, şimdi yatacağım. Lütfen Noel Baba gel getir hediyemi. Sevgili Noel Baba, kulak ver bana. Kimselere söyleme, bu sırrı sakla. Bugün artık yılbaşı, bakma vaktidir. Ne getirdin acaba ağacın altına? Ho ho ho! Her yer, her yer
Makarna dolu.
Haydi şimdi
İstediğini seç. Mantı var, erişte var, spagetti var ve fiyonk da var. Her çeşit makarna, istediğini seç ve ye. Nefis bir makarna yapalım şimdi erişteyle.
Erişte.
Seçin, erişte mi fiyonk mu olsun, size kalmış.
Ben bunu Her yer, her yer makarna dolu. Haydi şimdi istediğini seç.
Zeytinyağlı, fesleğenli, peynirli, domatesli.
Her çeşit makarna istediğini seç ve ye.
Nefis bir makarna yapalım şimdi, hem de soslu.
Soslu mu?
Seçin peynirli ve domatesli, size kalmış.
Ben bunu seçiyorum. Evet. Her yer, her yer makarna dolu. Haydi şimdi istediğini seç.
Domatesli ve biberli ve zeytinli, soğanlı.
Her çeşit makarna istediğini seç ve ye.
Nefis bir makarna yapalım şimdi, hem sebzeli.
Sebzeli.
Seçin domatesli ve zeytinli, size kalmış.
Siyah zeytini seçiyorum. Evet. Her yer, her yer makarna dolu. Haydi şimdi istediğini seç. Peynirli ve zeytinli nefis oldu makarnamız. Her çeşit makarna istediğini seç ve ye.
Afiyet olsun.
Gelin yiyelim pizza, ister misin pizza? Hep beraber yapalım pizza, hey! Nefis pizza. Önce hamuru yap, bir güzel döndür. Nefis nefis pizza bütün çocuklara.
Bardağı getir, yuvarlak kes kes. Nefis nefis pizza bütün çocuklara.
Aa. Aha. Aa.
Aa.
Şimdi sosunu sür,
bir güzel döndür.
Nefis nefis pizza bütün çocuklara.
Malzemesi boldur,
üstünü doldur. Nefis nefis pizza bütün çocuklara.
Peynir, sosis, zeytin, peynir,
mantar, fesleğen,
peynir.
Şimdi fırına koyalım, bir güzel pişsin. Nefis nefis pizza bütün çocuklara.
Aa.
Gelin yiyelim pizza, ister misin pizza? Hep beraber yaptık pizza, hey!
Oh. Oh.
Parla parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Dünyadan çok uzakta ışığını saçarsın. Parla parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Parla parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Dünyadan çok uzakta ışığını saçarsın. Parla parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Parla, parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Dünyadan çok uzakta ışığını saçarsın. Parla, parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Parla, parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Dünyadan çok uzakta ışığını saçarsın. Parla, parla minik yıldız, nasılsın merak ettim. Eyvah, eyvah, ben ne yaptım? Eyvah, oyuncağımı kırdım. Kazayla oldu, gördünüz mü? Nasıl düzeltirim? Yardım edin.
Kazalar olur, üzülme, hata yaparsın, dert etme, baştan başla, bir daha dene. Bak ne güzel başardın.
Eyvah, eyvah, ben ne yaptım? Eyvah, oyuncağımı kırdım. Kazayla oldu, gördünüz mü? Nasıl düzeltirim? Yardım edin.
Kazalar olur, üzülme, hata yaparsın, dert etme, baştan başla, bir daha dene. Bak ne güzel başardın.
Eyvah, eyvah, ben ne
yaptım? Eyvah eyvah, yanlış çizdim. Kaza ile oldu, gördünüz mü? Nasıl düzeltirim? Yardım edin. Kazalar olur, üzülme. Hata yaparsın, dert etme. Baştan başla, bir daha dene. Bak ne güzel başardın. Eyvah, eyvah, bak ne yaptım. Eyvah, yanlış yeri boyadım. Kaza ile oldu, gördünüz mü? Nasıl düzeltirim, yardım edin.
Kazalar olur, üzülme, hata yaparsın, dert etme. Baştan başla, bir daha dene. Bak ne güzel başardın.
Küçük Polly'nin oyuncağı hasta olmuş. Hemen doktoru aramış, çabuk gel demiş. Ve doktor gelmiş, elinde çantası. Kapıya gelince çalmış hemen tak tak tak. Doktor bebeği kontrol etmiş, nesi var? Hemen onu yatağa yatır demiş. Eğer çabucak iyileşsin dersen, o yataktan hiç çıkmasın, hep dinlensin. Küçük Polly'nin oyuncağı hasta olmuş. Hemen doktoru aramış, çabuk gel demiş. Ve doktor gelmiş, elinde çantası. Kapıya gelince çalmış hemen tak tak tak. Doktor bebeği kontrol etmiş, nesi var? Hemen onu yatağa yatır demiş. İlaçlarını reçeteye yazmış. Ertesi sabah olunca yine uğramış.
Küçük Polly'nin oyuncağı hasta olmuş. Hemen doktoru aramış, çabuk gel demiş. Ve doktor gelmiş elinde çantası. Kapıya gelince çalmış hemen tok tok tok.
Aha.
Doktor bebeği kontrol etmiş, nesi var? Hemen onu yatağa yatır demiş. Bebek söz dinlemiş, yatağa yatmış. Bir güzel uyumuş, sonra da iyileşmiş.